Herkese merhabalar. Bugün sizlere birazcık şeffaf plaklar hakkında bilgiler sunacağım. Çok sorulan bir soru. Şeffaf plaklar nedir, nasıl çalışır, normal braketlerden farkı nelerdir? Bugün biraz bu konulardan bahsedeceğiz. Şeffaf plaklar ortodontide gitgide yaygınlaşan ve popüler hale gelen bir tedavi yöntemi. Genel olarak eski braketlere, diş tellerine göre daha estetik ve daha konforlu bir tedavi sunan bir yöntem. Şeffaf plakların görüntüsü bu modelde gördüğünüz gibi oldukça estetik. Bunlar sadece dişleri saran ince plaklar şeklinde üretiliyor. Yaşlıların kullandığı damaklık gibi apareyler değil. Sadece dişleri sarıyor ve diş etine taşmıyor. Görüntüsü estetik ve konuşmayı etkilemeyen bir tedavi yöntemi. Şeffaf plaklar kişiye özel üretilir ve dişleri yavaş yavaş kademeli olarak düzeltir. Tek bir şeffaf plak seti kullanılmıyor bu yöntemde. Bu tedavi yönteminde birden fazla şeffaf plak kullanılır. Bu hastadan hastaya, vakanın zorluğuna göre değişir sayısı. Bu plaklar numaralıdır. Yani birden başlar, 2, 3, 4, 5, 6 diye devam eder. Biz genellikle bir hafta veya 10 gün süreyle bu plakları kullandırır, bir sonrakine geçeriz. Örneğin ilkini bir hafta kullanırsınız, daha sonra ikinciye geçersiniz, bir hafta kullanıp üçüncüye geçersiniz gibi. Çalışma sistemi böyledir. Her plak seti dişleri bir miktar daha düzeltir ve ileriye götürür. Şeffaf plakların geleneksel braketlere, diş tellerine göre bazı bariz avantajları var. Bunlardan ilki estetiktir. Çok daha estetik gözükür ve tedavi esnasında gerçekten zor fark ediliyor. İkinci avantajı ise konfordur. Diş telinde özellikle yeme içme uyarıları vardır ve hastalarımızın yeme içme konusunda dikkat etmesi gereken birçok şey oluyor. Bunlara dikkat edilemediği takdirde de braketlerde kopmalar, kırılmalar, yara yapmalar gibi bir takım sorunlarla karşılaşılabiliyor. Fakat şeffaf plakta böyle bir sorun yoktur. Şeffaf plakları hastalarımız yemek yiyecekleri zaman çıkarırlar ve diledikleri gibi doğal bir şekilde yemeklerini yerler ve sonrasında tekrar takabilirler. Diş tellerindeki gibi kırılma, kopma, batma, yara yapma gibi sıkıntıları yoktur. Oldukça konforludur. Son bir özellik, avantaj da diş tellerine göre şeffaf plaklardaki ağız hijyenidir. Diş telleri bildiğiniz gibi birçok girintisi çıkıntısı olan yapıya sahip. Dolayısıyla yemek yendiği zaman bu diş tellerinin altında, etrafında çok kolay yiyecek artıkları birikebiliyor. Şeffaf plaklarda ağızda bir plak olmadan normal dişlerinizle yemek yediğiniz için eklenti, birikim olma ihtimali düşüktür. Genellikle fırçalanamasa bile yemek yedikten sonra bir bardak suyla veya herhangi bir içecekle zor durumlarda bir çalkalama yapılıp tekrar plaklar kolaylıkla takılabiliyor ve hijyen konusunda da diş tellerine göre çok çok daha avantajlıdır. Çünkü etraflarında bir artık birikimi söz konusu olmuyor.
Biraz da şeffaf plakların kimler için uygun olduğundan bahsedelim. Şeffaf plaklar genel olarak diş teli kullanmak istemeyen ve daha estetik bir ortodontik tedavi çözümü arayan kişiler için idealdir. Aynı zamanda daha konforlu ve daha rahat bir tedavi yöntemidir. Ortodontik tedavide bulunan en son teknoloji olduğu için de diş tellerine göre oldukça fazla avantajı olduğunu söyleyebilirim. Şeffaf plaklarla ilgili merak ettiklerinizi yorumlar bölümünde bize iletebilirsiniz. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışacağım. İçeriği beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca hesabımıza, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.